Cennet diyarından, Gödence'den merhaba efendim. Şu anda üzüm bağlarındayız. Gördüğünüz gibi ucu bucağı görünmeyen yeşilin türlü tonlarının içerisinde kırmızı yapraklarıyla bize selamlayan bir üzüm bağındayız. Gödence üzümüyle, bağcılığıyla da çok meşhur ama ne yazık ki son dönemlerde tarıma olan ilgi azaldığını konuşuyoruz. Hem çiftçilerle de beraberinde hem de bu iklim değişikliği sebebiyle çiftçinin, üreticinin zor günler geçirdiği, e, üretim fiyatlarının çok yüksek olması sebebiyle tarımın kopma noktasına kadar getirilen bu süreçte de ne yazık ki kimi üzüm bağlarının da kesildiğini görüyoruz. O süreçte de Rukiye Hanım'la da beraberiz. Bu konuyla ilgili sizler neler söylemek istersiniz? Hakikaten çok güzel bir memleket.
Hı hı. Evet.
Müthiş bir doğası var. Bu bağlara sahip olmak çok büyük bir zenginlik.
Mutluyuz yaptığımız işten aslında. İşimizi seviyoruz. Bırakmak istemiyoruz. Ee, üretmek her şekilde güzel. Ee, fakat daha kazancımız da güzel olsa çok daha iyi olur.
Evet.
Ee, biz ayakta durmaya çalışıyoruz ama son yıllarda özellikle e, bağcılığın e, üretmek güzel, üretmeyi seviyoruz. Toprakla uğraşmayı seviyoruz, doğayı seviyoruz. Ee, zaten çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Temiz havasıyla, doğasıyla.
Kesinlikle.
Yani bağın e, her aşamasını görmek, e, ilk açtığındaki filizleri, sonra yeşil yaprakları gördüğünüz gibi şu muazzam görüntü. Yani e, bir de üretici ürettiğiniz zaman mesela e, müşterilerden evet aldığımız ürünleri gerçekten çok e, farklı doğal yollarla yetiştirmeye çalışıyoruz aynı zamanda.
Üreticinin yüzü gülüyor mu? Ona bakmak lazım, öyle değil mi? Evet.
Üreticinin yüzü e, gülmeye çalışıyor <laughs> ama maalesef son yıllarda giderlerin artması bizi çok etkiledi. E, Üretim maliyetleri gerçekten çok ciddi arttı. Özellikle son yıllarda mazot, gübre fiyatlarını zaten her, hepimiz biliyoruz artık gerçekten üç katına çıktı.
Evet.
Yalnız biz o e, maliyetleri eğer üzüme yansıtırsak e, üreticinin de alım gücü düştüğü için bu sefer yine e, ekleyemiyoruz.
Peki bağcılık azalacak mı bu süreç içerisinde?
Ek, tabii ki azalıyor.
Bağdan vazgeçen çiftçilerimiz var mı burada?
Maalesef üzülerek söylüyorum ki şu an e, Gödence'de bağını kesen e, komşularımız var. Bunu görünce üzülüyoruz. Keşke e, kesilmek yerine daha da artırılabilseydi. Çok daha iyi olurdu.
Evet, hakikaten çok üzücü.
Bu işi çocuklarımıza taşıyabilseydik, gençlerimize daha çok taşıyabilseydik çok daha iyi olurdu.
Evet, tarımın hakikaten en büyük gelir kaynağı. Yani bir de mutlu çiftçiler de önemli ama gördüğünüz gibi Gödence'nin en güzel coğrafi olan bölgesinde sadece zeytinyağı değil, üzüm bağlarıyla da çok meşhur.
Hı hı, tabii. Hı hı, evet.
Ama ne yazık ki son dönemlerde üreticinin artan mazot fiyatları, gübre fiyatları ve ilaçlamalar, ilaçlamalarla ilgili de çok fazla bir giderle karşılaştığı için de artık bağdan da vazgeçmeye başladığını görüyoruz.
Hı hı, hı hı. Evet.
Umut ediyoruz ki fiyatlarda bir an önce bir toparlama, bir iyileştirme olur.
Mesela hı hı, İnşallah bekliyoruz.
Ve biz bu üzümü keseli bir ay oldu. Ve e, dolapta e, saklıyoruz ama hiçbir şey olmuyor.
Hı hı.
Yani bu çok güzel bir şey değil mi? Bunu yetiştirmek, bunu görmek.
Kesinlikle doğalıyla da ve hakikaten de çok da faydalı yani siyah üzümün.
Tabii doğallığı ve bu e, yörenin verdiği bir özellik. Yani burada bağın yaşatılması gerekiyor.
Kesinlikle buradan da yetkililere sesimiz olsun efendim. Teşekkürler.
Teşekkürler.